Biz şu erkeklere kadınları sorma işini çok sevdik sevgili seyirciler. Bugün yine sokaklara çıktık. Geçtiğimiz günlerde bayağı bir şey sormuştuk. Yanıtlar biliyorum ki sizleri çok eğlendirdi. Bizi de eğlendirdi. Bazen sinir olduk. Bugün yine onlara inanılmaz ilginç, onlar için ilginç tabii, bizim için çok sıradan kelimeler hazırladım. Soracağım bakalım bugün erkekleri hangi sorular bekliyor? Abiye nedir?
Abiye? Abinin <laughs> genişletilmiş.
Ne?
Ne demek abiye? Ben ne bileyim ne?
Abiye nedir diye sordum. Abinin genişletilmişi dedi ya, inanmıyorum. Abiye nedir?
Abiye bayan iç kıyafeti diye biliyorum.
Abiye nedir?
Vallahi bir bilgim yok.
Abiye nedir?
Abiye. Aslında zannedersem bu ne derler, ışıklandırma var ya, o olabilir. <laughs> Tam olarak bilmiyorum.
Işıklandırma nerenin ışıklandırması?
Şöyle bir yukarıdan aşağı inen büyük bir şey gibi, ne derler ona? Tam olarak bilmiyorum.
Abiye <laughs> ışıklandırma. Yukarıdan aşağı doğru iniyor.
Tam olarak bilemiyorum.
O avize olmasın?
Avize doğru.
Hadi canım bir oyna, bir oyna, bir oyna. Seni bana euroyla vermediler.
Botoks nedir?
Buraya gerdiriyorlar herhalde bu kaşların üzerinde falan.
Ne işe yarıyor?
Gerdirme işini yani kırışıklıkları götürüyor.
Botoks genelde bayanların yaptırdığını biliyorum ama.
Ne? Yani ne yaptırıyorlar?
Yüzlerde falan gerdirme gibi bir şey galiba.
Nasıl oluyor yaptırdıktan sonra?
Daha gerilmiş, daha güzel oluyor galiba.
Gerilmiş ve güzel mi oluyor?
Öyle tahmin ediyorum yani.
Botoks nedir?
Botoks genelde ciltlerde yapılır. Yani böyle biraz daha sarkmış olan ciltleri biraz daha bir iyileştirmek için falan.
İşim olmaz benden de güzeli yok. İşim olmaz, hiç işim olmaz, hiç işim olmaz.
90 60 90 deyince ne geliyor?
90 60 90 90 60 90.
Bir dakika, bir dakika.
90 60. Tamam işte 90 60 90 dedim. 90 olsun aşağıda.
Bak havalara nasıl da geriniyor. Alain Delon'um beni nasıl da kasılıyor. No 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 almayayım başkası alsın. Tipim değilsin üstü kalsın.
Postiş nedir?
Postiş? Yani kullandığımız kart post makineleri değil mi? Yani kart geçtiğimiz ufak.
<laughs> Şoktayım. Postiş.
Tam olarak bilemiyorum, özür dilerim.
Postiş nedir?
Postiş mi? Ya siz öz Türkçe kelime söylemiyorsunuz ki.
Postiş?
<laughs> Bilmiyorum post.
Ne olabilir postiş?
Bilemem vallahi. Ne bileyim.
Tahmin yürütün, yine kadınlarla ilgili.
Vallahi bilmiyorum ki, hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Vallahi siz ne biliyorsunuz ama hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Ama öz Türkçe kelime sorun bak nasıl biliyorum. Sen bunları sanki dilimize yabancı girmiş kelimelerden ne bileyim ben.
Bir yerden duymuş olmalısınız.
Yok, duymadım.
Vay anam, vay halime, vay anam, vay.